Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sınav sorularını birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Sen de bu videoyu izlemeye geldin, sınavdan yüksek puan almak istiyorsun. Onun için ne diyoruz arkadaşlar? Kanalımıza öncelikle bir abone oluyoruz. Çünkü diğer derslerimizle ilgili de örnek yazılı soruları sınavda çıkabilecek, hatta sınavda aynısının çıktığı soruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Geçen yıllardan, geçen dönemlerden bu soruları paylaştık. Arkadaşlarımız videoların altlarına yorum yaptılar. Aynısı çıktı, benzer sorular çıktı, bu sorular aynıydı diye. Onun için baştan sizlere arkadaşlar ne diyoruz? Yüksek puan almak için önce kanalımızı bir takip edin. Sonra videomuzdaki soruları güzelce durdurup kendiniz çözün. Sonra puanlarınızı hesaplayıp yorum bölümünde bizlerle paylaşın diyoruz ve hazırsanız başlıyoruz. Birinci sorudayız arkadaşlar. Kendilerine kutsal kitap indirilen Hazreti Musa ve Hazreti İsa ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. 20 puanlık bir soru. Hazreti Musa ve Hazreti İsa ile ilgili sorular varmış. Bakalım sorularımız geldi. Hazreti Musa aleyhisselam hangi zalim kral ile mücadele etmiştir? Musa aleyhisselam kimle? Evet, hatırladınız, Firavun'du değil mi? Evet, Hazreti Musa Firavun ile mücadele etmiştir. Hazreti İsa'nın annesinin adı nedir? Arkadaşlar Hazreti İsa'nın annesinin adı, bunu da biliyordun değil mi? Hazreti İsa'nın annesinin adı Hazreti Meryem'dir. Sorularımızı bu şekilde cevapladığımızda arkadaşlar 10, 10, 20 puanı almış olduk. İkinci sorudayız. Kur'an-ı Kerim hakkında bildiklerinizden 3 tanesini yazınız demiş arkadaşlar. 15 puanlık bir soru. Kur'an-ı Kerim hakkında bildiklerimiz. Bakalım şöyle arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e ayetler ve sureler halinde Arapça olarak indirilmiştir. Evet. 2. Vahiy katipleri tarafından yazıya geçirilen son ilahi kitaptır. 3. Değişmeden günümüze kadar gelmiş ve kıyamete kadar da değişmeyecektir. Kur'an-ı Kerim hakkında bu şekilde 3 tane bilgiyi paylaşabiliriz ve sınavdan 15 puan alabiliriz arkadaşlar.
Üçüncü sorudayız. Kitapta İdris'i de okuyarak an. Hakikaten o pek doğru bir insandı ve bir peygamberdi. Meryem suresi 56. ayet. Yukarıda verilen ayet peygamberlerin hangi özelliğiyle ilgilidir? 10 puanlık bir soru arkadaşlar. Evet, hakikaten o pek doğru bir insandı. Bakın doğrulukla ilgili, peygamberlerin doğruluğuyla ilgili. Evet, bu ayet peygamberlerin yani sıdık, diğer adı da değil mi? Sıdık neydi? Doğruluk özelliğiyle ilgilidir şeklinde soruyu cevaplayabiliriz arkadaşlar. Sonraki soruya geçelim. Evet, dördüncü sorumuz geliyor. Felak suresinde Allah'a sığındığımız konulardan 3 tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Evet, 15 puanlık bir soru. Evet, neydi Felak suresi? Kul e'uzu bi rabbil felak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak şeklinde devam ediyordu. 1. Nelerden Allah'a sığınıyoruz? Yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklerden Allah'a sığınıyoruz. 2. Kararlılığı çöktüğü zaman karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden Allah'a sığınıyoruz. Kıskandığı zaman kıskanç kişinin kötülüğünden ne yapıyoruz arkadaşlar? Allah'a sığınırız. Evet, 3 tanesini yazdığımız arkadaşlar 5, 10, 15 puan. Bu dördüncü sorudan da 15 puanı almış oluruz. Devam edelim. Evet, 5. sorudayız arkadaşlar. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Yukarıdaki ayete göre vahyin gönderiliş amacı nedir? Yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Kur'an niçin gönderilmiş? Yukarıda açıklanmış değil mi? Kendisinden uyarılsınlar, Allah'ın tek ilah olduğunu bilsinler, akıl sahipleri de düşünüp öğüt alsınlar. Evet, vahyin gönderilmiş amacı insanların uyarılması, Allah'ın tek ilah olduğunu bilmeleri ve düşünüp öğüt almaları içindir. Bu amaç ile vahiy gönderilmiştir. Bu soruyu doğru cevapladığımızda 10 puanı almış oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, 6. sorudayız arkadaşlar. Hemen bakalım yine. Aşağıdaki Felak suresinin okunuşundaki eksik kelimeleri tamamlayınız demiş. 20 puanlık bir soru arkadaşlar. Evet, hemen Felak suresine bakalım. Eksik bölümleri tamamlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi Evet, buraya ne gelecekti arkadaşlar? Bi Rabbil felak. Evet, buraya bi Rabbi felak. Rabbi yazdığımızda doğrudur. Min şerri değil mi? Min şerri ma halak. Şerri yazıyoruz. Ve min şerri gasikin iza vekap. Evet, buraya da vekap yazıyoruz arkadaşlar. Ve min şerrin neffasati, evet, fil ukat. Buraya da fil yazıyoruz arkadaşlar. Ve min şerri hasidin iza hasat. Evet, burayı da haset yazıyoruz. Evet, kelimelerimiz eksik olan kelimelerimiz Rabbi, şerri, vekap, fil, haset. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 4'er puandan arkadaşlar 20 puanlık bir soruydu. Devam edelim. Evet, 7. ve son sorudayız arkadaşlar. Bakalım sorumuz geliyor. Hazreti Eyyub'un Kur'an'da öne çıkan hangi özelliği ile bizlere örnek olmuştur? Yazınız demiş arkadaşlar. Hazreti Eyyub'un değil mi öne çıkan özelliklerinden bize sormuş arkadaşlar. Evet, Hazreti Eyyub sabırlı olması özelliğiyle bizlere örnek olmuştur. Bu şekilde soruyu cevapladığımızda doğru cevaplayacağız arkadaşlar. Evet, nedir? Sabırlı olması özelliği. Hazreti Eyyub'un sabrından bahsediyor. Bu şekilde yazdığımızda 10 puanı almış olacağız arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımızı tamamladık. Örnek videomuzu, örnek çözümlerimizi, örnek sınav sorularını sizlerle paylaştık. Videonun başında belirttiğimiz gibi yine tekrar belirtiyorum. Diğer derslerimizle ilgili de örnek soruları paylaşmaya devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.